Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Eca kombi kullanımından bahsedelim. Panel üzerinde açma kapatma ibaresinin bulunduğu tuşa bir defa basıp bıraktığınızda kombinizi yaz kış konumuna alabilirsiniz. Ekranda petek işareti var ise kombi kış konumundadır. Yani petek ısısı aktif demektir. Tekrar basıp bıraktığınız zaman ekranda petek aktif işareti yok ise kombiniz yaz konumundadır. Kalorifer ısısını petek şemasının bulunduğu artı ve eksi tuşları ile arttırıp azaltabilirsiniz. Aynı şekilde kullanım suyu sıcaklığını musluk şemasının bulunduğu artı ve eksi tuşlarıyla arttırıp azaltabilirsiniz. Kombiniz herhangi bir arıza uyarısı verirse R harfinin bulunduğu tuşa basıp bırakarak kombinizi resetleyebilirsiniz. Kombi bar göstergesini kombi ekranında görebilirsiniz. Bar ibaresi bir buçuk iki arasında olması gerekir. Birin altına düşmüş ise kombi altında bulunan tel tutacaklı musluğu sola doğru çevirerek barı yükseltebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Destek için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.